Herkese merhabalar. Bugün ne yapıyoruz? Bugün alışverişten geldik ve benim abur cubur poşetime bakıyoruz. Normalde bu kadar çok, yani bu kadar az almazdım hiçbir marketten. Neden bu sefer böyle oldu hiçbir fikrim yok ama neyse başlayalım. Şimdi başlayalım hadi o zaman. Şöyle bakayım. Tamam, şimdi bir adet çubuk kraker. Bir adet eti puf. Ben eti pufu o kadar çok sevmiyorum yani. Çok sevmiyorum. Bir adet gong. Hatta gonglardan bir sürü var. Dört tane falan var. Böyle eti, ay gong gerçekten çok seviyorum. En sevdiğim yiyecek. Üç adet böyle şey. Falım. <laughs> Ee, şey. Üç.